Bu makale Nihayet Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Mehmet Şeker. Ya kuracak ya kurmayacak. Muharrem İnce parti kuracak. Hayır kurmayacak. Kurar kurar. Kurmaz. Bak parmağımı ıslattım. İşte şuraya yazıyorum. Pekâlâ kurabilir. Neden olmasın? Her ihtimal aksini de barındırır. Kurabilir demenin içinde kurmayabilir demek de var. Bu mevsimde papatya da bulunmaz ki. Tek tek koparıp papatya falına bakamaz hiç kimse. Zaten yazıktır o güzelim çiçeklere. Hepsi yerinde daha güzel. En iyisi kendi açıklamasını beklemek. Bugüne kadar birkaç defa göründü. Ne evet dedi, ne hayır. Eh, vardır bunda da bir hayır. Yazıp çizenleri, konuşanları suçladı Muharrem Bey. Yalan yanlış değerlendirmeler şeklinde özetledi. Hatta ipe sapa gelmez adamlar diye niteledi bu konuda açıklama yapanları. Hepsi mi? İmkansız bir şey. En azından bir kısmı doğru söylüyor olmalı. Her neyse, bu hafta kesinleşir. Çıkıp kararını bildirecek. Öyle dedi. Ya kuracağım, kuruyorum diyecek yahut kurmuyorum diye kestirip atacak. Acaba ihtimaller bu kadar mı? Muharrem İnce evetle hayır arasından üçüncü bir ihtimali çıkarabilecek biridir. Bekleyelim, bakalım. Tatil yapmak. Kemal Bey partililere uyarılarda bulundu. En dikkat çeken husus tatil konusundaydı. Tatil yapmayacaksınız, dedi özetle. Ben tatile çıkarım, kimse karışamaz demeyeceksiniz, mealinde konuştu. İktidara yürümek gibi bir niyet varsa öyle de olmalı. Dikkat etmedim, o salonda Ekrem Bey var mıydı? Genel başkanın sözlerini duymuş mudur? Duyunca bıyık altından gülmüş müdür? Doğrusu gülmek de ona çok yakışıyor. En az tatil yapmak kadar. Seçmeni aydınlatmak şart. Aslında seçim öncesi bütün adaylar kendilerine nelerin yakışıp nelerin yakışmadığını madde madde yazsalar ve birer liste halinde ilan etseler ne iyi olur. Böylece vatandaşlara bilgi vermiş olurlar. Hiç sürpriz olmaz sonradan karşılaşılan bazı durumlar. Tatil bana çok yakışır veya hiç sevmem tatile çıkmayı. Temel atma törenlerine bayılırım veya temel atmama töreni yapmayı tercih ederim. Çok içerim veya ağzıma bile sürmem. Aile içi şiddete meylim var veya elimi kaldırırsam taş olayım. Götürmeyi severim veya ne götürmesi aklıma bile getirmem. Kumar oynamadan duramam veya kumar bana yakışmaz. Sık sık yurt dışına çıkma alışkanlığım vardır veya yerimden kıpırdamam, ne işim var yurt dışında. Lüks spor arabalara meraklıyımdır veya bana bisiklet de yeter Hacı Murat'ta gibi listeler vatandaşları aydınlatacaktır. Çok da faydalı bir eser ortaya koymuş olurlar ki büyük hizmettir. Bu makale Nihayet Dergi sponsorluğunda sunulmuştur.